kırk ikinci Mezmur. Geyik akarsuları nasıl özlerse, canım da seni öyle özler ey Tanrı. Canım Tanrı'ya, yaşayan Tanrı'ya susadı. Ne zaman görmeye gideceğim Tanrı'nın yüzünü? Gözyaşlarım ekmeğim oldu gece gündüz. Gün boyu nerede senin Tanrın dedikleri için. Anımsayınca içim içimi yiyor. Nasıl topluluklarla birlikte yürür, Tanrı'nın evine kadar alaya öncülük ederdim. Sevinç ve şükran sesleri arasında bayram eden bir kalabalıkla birlikte. Neden üzgünsün ey gönlüm, neden için huzursuz? Tanrı'ya umut bağla. Çünkü ona yine övgüler sunacağım. O benim kurtarıcım ve Tanrım'dır. Gönlüm üzgün. Bu yüzden seni anımsıyorum ey Tanrım. Şeria yöresinde, Hermon ve Misar dağlarında çağlayanların gümbürdeyince enginler birbirine sesleniyor. Bütün dalgalar üzerimden seller geçiyor. Gündüz Rab sevgisini gösterir, gece ilahi söyler, dua ederim yaşamımın Tanrısına. Kayam olan Tanrı'ya diyorum ki, neden beni unuttun? Niçin düşmanlarıma baskın, baskısı altında yaslı gezeyim? Gün boyu hasımlarım nerede senin Tanrın diyerek bana sataştıkça kemiklerim kırılıyor sanki. Neden üzgünsün ey gönlüm? Neden için huzursuz? Tanrı'ya umut bağla. Çünkü ona yine övgüler sunacağım. O benim kurtarıcım ve Tanrım'dır. Amen.